Kişinin illa bir mürşide tabi olması gerektiğini duyuyorum. Sizin bu konuda görüşleriniz nedir? İnsan Rabbe ulaşması için mürşit şart mıdır? Allah razı olsun canım hocam. Elleriniz'i öperim. Belçika'dan Burcu. Ya ben düşünüyorum. Şeyh Nazım hocamız gibi böyle tatlı bir insan varken bir insan onu tanımazsa, sevmezse çok büyük kayıp içinde olur diye düşünüyorum. Ben hocamızı çok seviyorum. Bayağı güzel. Çok güzel bir duygu. İnsanlar da eee Şeyh Nazım Kıbrıs hocamızı çok sevsinler İnşallah. Ee, bir mürşidi sevmek çok güzel. Ona hürmet etmek çok güzel. Çok modern, klas, çok kaliteli, sevecen, tatlı, dünya iyisi bir güzel insan İnşallah. Ee, Şeyh Mahmud Efendi Hazretleri de öyle. Çok efendi ve munis bir insandır. Fakat o da çok efendi bir insandır. Yani gerçek mürşitlerdir. Yani son kalan gerçek mürşitlerdir. O açıdan söylüyorum. Yani dünyada mürşit pek kalmadı. Yani gerçek mürşit. Yani üç beş tane ancak vardır toplam. Yani herkes tarafından biliniyor. Kalmadı. Yani eskiden çoktu mürşit.
İnşallah.
İnşallah.